I do like that
Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda Antakya'nın muhteşem lezzeti mercimekli patlıcan yemeği Şeyh Mualla var. Bu yemeğin çok lezzetli, az emekli olduğunu söyledikten sonra yarım su bardağı yeşil mercimeği ayıklayıp yıkadıktan sonra üzerine biraz limon sıkıp kaynar su ilave ederek yarım saat bekletip süzüyorum. Malzeme listemde iri doğranmış iki adet kuru soğan, süzülmüş mercimek, kabukları soyulmuş bir adet domates, bir tane ince doğranmış biber, altı yedi diş sarımsak, üzeri için jülyen doğradığım bir iki yeşil ve kırmızı biber, bir yemek kaşığı salça ve bir yemek kaşığı nar ekşisini suyla incelttim ve de alaca soyup doğradığım üç dört adet patlıcan var. Patlıcan ve jülyen biberler hariç bütün malzemeleri karıştırma kabıma alıp üzerine bir çay bardağı sızma zeytinyağı, tuz, kırmızı biber ve karabiber ilave edip harmanlıyorum. Ben nane kullanmadım ama siz arzu ederseniz bir tatlı kaşığı nane de kullanabilirsiniz. Tenceremize önce doğradığımız patlıcanları, üzerine harmanladığımız malzememizi döküyoruz. Bir buçuk su bardağı su ile açtığımız salçalı nar ekşili suyumuzu da ilave ettikten sonra üzerini jülyen biberlerle süsleyerek kısık ateşte otuz dakika pişiriyoruz. Eğer biz kalabalıkız, bu kadarı bize yetmez diyorsanız malzeme listemizi iki ölçü kullanıp bir sıra patlıcan, bir sıra harmanladığımız malzeme, üzerine tekrar bir sıra patlıcan ve yine harmanladığımız malzememizi bırakarak yemeğimizi çoğaltabilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlara afiyet olsun diyorum.